San Antonio metodu.
Yıldırma politikası. Sen gelen şikayet de aynı haftada bir kırk iki bir otuz bir atan oyuncudan.
Tabii yani daha ne atacak?
Allah böyle
Güç.
Hani.
Ben de seninle aynı kanalda çalışıyorum. Elimiz kolumuz uzanıyor.
Keşke Saadettin Teksoy'un programlarını ve sevgili Yıldo'yu bugünlerde yaşayabilseydik.
Anadolu kulüplerini.
Alo Ali, ben Kaan abin. Biz o programdan sonra başladıktan sonra anamızın babamızın yüzüne bakamaz hale geldik.
Sprite sunar.
Evet, maalesef böyle bir haftaya giriş yapıyoruz haftalık fantezi programında. Biz de istemezdik böyle bir görüntü olmasını ama hafta içinde yaşananlar, hafta sonunda yaşananlar. Orkun'un çok güzel bir sözü vardır. Yani bir tane kötü niyetli kişinin olması tüm iyi niyetli kişilerin buradaki varlığını tehdit eder. Yani biz iyi niyetli insanlardan bir lig oluşturmaya çalışmıştık ama çoğunlukla da öyle.
Çoğunlukla da öyle. Çoğunlukla da öyle ama bazı çok iyi niyetli insanların manipüle edilebildiklerini, yönlendirilebildiklerini gördük geride kalan günlerde.
Evet, bugün konuğumuz İnan Özdemir. O da birkaç kelam edecektir yaşananlarla alakalı. Yani bu kadar gizemli de olmaya gerek yok tabii ki girişte. Kaan Kural aynı hafta iç
Çok esrarengiz takaslar gerçekleşti. Çok e, ilginç takaslar gerçekleşti ki ana konumuz bu bu hafta.
yani aynı hafta içerisinde e, dört takasla e, erişilmesi güç bir rekor kırdı e, Kaan Kural. Yani
Yani şu an takımındaki oyuncuları say desek baştan itibaren zorlanabilir Kaan Kural.
Yani ekrana e, getirmeye çalışacağız Kaan Kural'ın takımını da ilerleyen dönemde. Tabii burada e, yani kadro güncellenemediği için bir türlü her gün bir takas var. Nihai halini kadro almış değil. Ama e, yani ilk takasla Kaan Kural'ın asıl hani böyle bir giriş yapmamıza sebebiyet veren takasıyla e, başlayalım. E, Reggie Bullock, Jonas Valanciunas, e, John Collins, Justin Holiday. Orkun. E, nasıl değerlendiriyorsun bu takası? Yani Ozancan Sülüm e, N B A çevrelerinde iki yıldır çok ciddi bir statü, çok ciddi bir saygınlık kazanmıştı. Ama bu sene hepsi bitecek gibi gözüküyor.
E, kişi kendini bitiriyor burada. Yani dediğim gibi iyi niyetli insanlar var. Ozancan da onlardan biri. E, o kesinlikle tartışmaya açık değil. Ama kimle dans ettiğinize, kimle takasa girdiğinize de dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Kaan Kural'ın yapamadığı takasları da, bir takım takasları da biliyoruz. Bana yaptığı teklifleri de biliyorum. İşte başka insanlara da teklif yapıyor. Yani her teklifi de sonuçta kabul görmüyor ama bu Reggie Bullock isimli şahıs, bu <laughs> Reggie Bullock isimli basketbolcu Kaan Kural tarafından tahminimce en az yirmi pakette teklif edildi. Yani en az, bana dört defa falan geldi zaten. Geri alıyor, başka bir şey koyuyor yanında, boyamaya çalışıyor. Reggie Bullock'u bir böyle hazır sezona hızlı girmişken ittirme çabası vardı Kaan abinin. Tabii şeyi de söyleyelim, yani birebir sohbetlerde Kaan abinin Jedi Mind Trick'leri var.
Tabii.
Yakaladı mı hani şu çok iyi, bu bilmem ne, şu uçuşa geçecek. Bilmiyorum İnan neler söyler.
Ya şöyle, Ozancan Sülüm takasına dair ben bir info vereyim burada. Çünkü geçen hafta ben ofisteydim Amerikan Mutfak çekimi sırasında. Ee, Kaan abi ki yani Kaan abi bana bir Valanciunas teklifi yapmamıştı. Ama o sabah ofise geldiğinde üzerinde bir Valanciunas övme vardı. Ee, yani Amerikan mutfağa biz girerken Kaan abi Valanciunas'ın değerini bana anlatmaya başladı. Ben de potansiyel bir teklif mi geliyor diye düşündüm. Ki geçen sene ben Kaan abiyle bir teklif üzerinden anlaşmaya varmıştık WhatsApp'ta. Uzun bir mesajlaşmamız olmuştu. E, blok mesajları halinde tartışmıştık konuyu. Sonra Ozancan geldi. Ozancan da bir çekim yapacaktı. Ve bir anda Ozan Can'a Kaan abinin Valanciunas övdüğünü gördüm. Ozancan da haliyle Valanciunas'a dair bir fikir sahibi değildi ama o gün buradan çıktığında Ozancan Sülüm Valanciunas'ın N B A'nin en değerli uzunu olduğunu düşünüyordu.
Durum tahmin ettiğimizden de ciddi sanki Orkun. Yani Amerikan Mutfak e, hani programını da kişisel emel, emellerine
Yani. Yani Sokrates'in bu güzide, şimdi bu programın bir yarısı da sensin İnan.
alet eden bir...
Senin burada engel olman lazım.
Yani ben şunu
Bak bu sizin çocuğunuz Kaan Kural ve senin Sokrates çatısı altındaki çok e,
güzel bir ekleme yaptın. Sokrates çatısı altındaki.
<laughs> yanlış anlaşılacak bir şey yok ama hani burada senin de hakkın var, onu ifade etmeye çalışıyorum ve Litvanya'da bile Valanciunas şu kadar teveccüh görmedi herhalde.
Hayır. Hayır yani evet, buradaki bazı oyuncuların takas değeri yükseltilmesi için Amerikan mutfak kullanılıyorsa buna zaten bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
O zaman o zaman artık biraz
Yani isterse haftada üç program çekelim.
Şunu da söyleyeyim, ben Kaan abiyle ilk hafta eşleştim, mağlup ettim kendisini. Kendisi tabii ki benim fazla maç sayıma bağladı bunu ki öyleydi. Ama Kaan abiden o hafta bana bir takas teklifi gelmedi. Ben hala bunu nasıl yorumlamam gerektiğini bilmiyorum. Yani kendi takımıma dair bir olumsuz eleştiri mi yorumlamam lazım bunu? Çünkü herkese takas teklifi gitti geçen hafta.
Bana kesinlikle gelmedi.
Ee, ya benle de konuşmadı bu yıl. Herhalde he- belirli hedefleri var lig içerisinde. Ee, hani takdirle karşılamak lazım. Yani ilk takası gördük. Ee, az önce tabii görüntüye geldi. Ee, başka takaslar da var. Ee, yani girişte bunları konuşalım biraz. Ee, Lonnie Walker, Bismack Biyombo. Yani şimdi öncelikle bu iki oyuncunun takası da ilginç.
Evet.
Yani e, baktığınızda takımlardaki değişim nedenli olacak e, bu oyuncular gidip geldikten sonra. Bu da tartışılabilir ama Lonnie Walker'ın talihsiz bir döneme denk geldi diyelim. Yani Derrick White'ın sakatlığının açıklandığı dönemde Lonnie Walker'ın Kaan Kural'ın takımına gitmesi ve Cody Zeller dönecekken Bismack Biyombo'nun da e, elden çıkarılması e, bir tesadüf olduğunu düşünmek istiyorum.
Burada önemli konulardan biri şu. Ozan Can'la yaptığı takastan farklı olarak Kaan Kural'ın bu ikinci takasında karşı tarafta bir N B A yorumcusu. Yani öyle <laughs> nitelendiriyor kendini. <laughs> Sayın Alex Maric. Hadi isim de verelim. Ali Konovic, Alex Maric, K K Alex Maric takımıyla ligimizde. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Ee, Kaan abiden yayına girmeden önce önemli bir bilgi aldık. Takası Ali Konovic bizzat ona teklif etmiş. Yani daha başka bir takası konuşuyorlarmış. Şimdi akıllara şu geliyor. Ali Konovic, Kaan Kural'ı reddettim. Bununla yaşayamam.
Evet.
Hani <laughs> mafyaya şunu kurban vereyim.
Böyle bir psikolojik...
<laughs> Ufak böyle bir paketle biri gidecekse gitsin, tamam, bir aylığına en azından pivot açığımı e, kapatırım gibi bir hesap içine mi girdi? Yoksa Cody Zeller'ın sakatlığının süresinden haberim yok. Bu adam Biyombo'yu ne zannediyor? Derrick White'ın sakatlığını takip etmiyor mu falan, çok fazla soru işareti var tabii.
Ama birçok menajerin yani ligde e, böyle yıpratıldığını gördük e, geçen yıllarda da. Yani Kaan Kural takaslarında şöyle bir metot da e, kullanıyor.
San Antonio metodu.
Y- yıldırma politikası. Sen hı, farklı bir şey söyleyecektin.
Şey işte ya, pounding the rock. Yani o soyunma odasında asılı bütün dillerde, oyuncuların
Doğru. Çok daha evrensel bir.
Ne yaptın bize?
dillerinde
Hakikaten fena ettin bize.
Hakikaten
var ya, yüz şeyde taşı kırarım. <laughs> Bilirim ki taşı kırmamı sağlayan yüzüncü vuruşum değildir. Önceki doksan dokuzdur. Onun gibi Kaan Kural'dı. Yani bir, <laughs> şu takas Biyombo Lollipop. Biliyorum ki önceki takaslar teklif ettiklerim.
Hani atayım da gitsin artık. Hani bu.
Hakikaten pounding the rock yani adamın.
yani şey sonrasındaki konuşmada şöyle bir detay olacaktır muhtemelen. Abi daha yeni yapmamış mıydık takas? Ali'nin mesela bu cümleyle Sonraki teklifleri savuşturma imkanı da e, doğacaktır.
Evet. Vah vah.
Burada Ali ile ilgili bir nokta eklemek isterim ben. Şimdi Ozancan Sülüm'ün çıkarı ne bu takastan? Oyun içi çıkarı bir kenara bırakıyorum. Kariyerinde bir çıkar elde edemez. Yani bir ortak noktası yok. Eğer Kaan abiyi burada, ki Kaan abimi de burada yedirmem yani. Bir noktada da savunmak lazım artık.
Tabii ki.
Çünkü en iyi uzunları tartıştık.
Yani geç bir nokta oldu ama savun tabii programın ikbali.
Yani tabii.
<laughs> Hani en iyi uzunları daha yeni tartıştık burada. Daha yeni Pau Gasol'ünden Moses Malone'la onlarca isme gittik şurada.
Maccabi.
Maccabi'ye gittik.
Amerikan başkanları.
Şimdi yani Ali Konovic'in hem Uğur Ozan'la hem de Kaan Kural'la takas yapması uzun vadede neyi hedeflediğini gösteriyor. Yani Ali Konovic Socrates Fantasy Ligi'ni kendi basketbol spikerlik kariyeri için bir araç olarak mı kullanıyor?
Aynen. Bir denge politikası.
Daha sonraya bakıyorum. Ruhat Akkuş, Kaan Kural takası. Ruhat Akkuş da şimdi Sokrates'in parlayan yıldızı bu ligde. Galiba en büyük umudumuz. Hani şu anki konjonktürde bizim için umut verici bir durum değil ama o da öyle mesela.
Evet.
Ya ben senin kibarca ifade etmeye çalıştığını söyleyeyim. Kaan Kural şey gibi yani, seni şarkıcı yapacağım, sana kaset çıkaracağım diyen adam gibi. Şimdi anlatabildim mi?
Anlatabiliyor <laughs>
Bunlar... <laughs> Hani daha da bunun ötesine gitmeyelim. Kaset vaadi, şarkıcı, yorum, bilmem ne. Onu görüyorum, yazık.
e, haftanın sonuçlarını görelim bu esnada. E, bazı e, tabii konuları orada da konuşuruz. Ben Uğur Karakullukçu'yla talihsiz bir eşleşme yaşadım. Yani burada detaylara çok girmeyeceğim. Hani benim de birçok oyuncum sakat.
Ballıymışsın, öyle duyduk.
Yani Uğur Karakullukçu'dan evet öyle mesajlar geldi ama yani ne bileyim on iki reboundla kaybetti. Ee, işte üç e, steal fark mı ne var? Yani baktığınızda hem blok hem steal çok yakın. Ama Uğur Karakullukçu'dan çok talihsiz mesajlar geldi. Dünyanın en şanslı adamısın. Yok bilmem ne, yok şu, yok o, yok bu. Yani bir meczup olarak görüyorum ben Uğur'u bu eşleşmede. Yani çok fazla da konuşmak istemiyorum. Ee, ama yani tablo ortada zaten F G, işte free throw yüzdesi, üçlük yüzdesi, sayı, rebound hepsi farklı yani. Ne denebilir ki bilmiyorum.
Yani gördüğüm kadarıyla Uğur'un üzerinde çalışma gerektiren bir kadrosu var. Ee, belli talihsizlikler de yaşamış olabilir.
Kesinlikle ben de katılıyorum.
İşte Cody Zeller'ın sakatlığı, Gallinari'nin sakatlığı ama bunlar da böyle inanılmaz oyuncular değil.
Hı hı.
Ee, o draft anlarına gidiyorum biraz. Uğur'un eski stüdyodaki işte koltuğa gömülmüş, biraz böyle yayılmış ve yorgun gözüken hali sanki draft performansına da yansıdı.
Ee, ikinci eşleşmeye geçelim. Ee, İnan Özdemir bugünkü konuğumuz. Ee, Onur Erdem'le e, Yine yakın geçen bir eşleşme.
Ama
Ee, İnan beş dört kaybetti ama e, güzel bir mücadele ortaya koydu. Ee, nasıl bakıyorsun yani hem Onur'un takımına hem kendi takımına hem haftanın genel durumu?
Yani kaybetmek var, kaybetmek var. Onur Erdem'e kaybetmek var. Burada üçüncüsü beni yaralayan oldu. Yani burada Onur'a saygısızlık olmasın ama haftaya daha iddialı girdiğimi düşünüyordum. Fakat e, bu hafta bazı kardeşlerim benim canımı sıktı. Yani bir kere Trae Young'ın şut yüzdesi düştü. Ki şut yüzdesini aldım yani bunu kötü anlamda söylemiyorum ama tepe oyuncularımdan bazılarının formsuz bir haftasıydı. Çizgiden mesela sevgili Cedi çok severiz. Ee, sevgili Cedi'nin bu haftaki performansı bizim canımızı sıktı. Ama benim burada konuşmak istediğim bir isim var. Yani bu kameraya mı konuşacağım bilemiyorum.
Evet.
Brad Stevens. Ee, yani Jaylen Brown bu kadar iyi başlamışken, yani şu an fantezinin en değerli performanslarından birini ortaya koyuyor birçok kategoride. N B A'de de öyle. Yani bu çocuğu her maçın ikinci yarısında unuttu Brad Stevens. Ve ben burada da bir art niyet aramaya başladım yavaş yavaş. Yani kimler parlatılmaya çalışıyor, kimlerin ayağı kesilmeye çalışılıyor N B A arenasında. Bunu tartışmak lazım. Yani Brad Stevens ikinci yarıda topu neden Jaylen Brown'a iletmiyor?
Kendi takımında da varmış. Şut yüzdesi çok iyidir.
<laughs> Düşünün.
Altın yumurtlayan tavuğu kesmeyelim.
Gelen şikayet de aynı haftada bir kırk iki bir otuz bir atan oyuncudan.
Tabii yani daha ne atacak hani.
Allah böyle Allah böyle bir takım <laughs> versin gerçekten.
Daha ne atacak?
Bu arada takımımdan genel olarak memnunum ama bütün ligdeki arkadaşlarıma çağrı yapıyorum. Blok, top çalma, e, rebound kötü olduğum kategoriler. Yani dört beş kategoride çok iyiyim. Şut yüzdesi, sayı, asist, üçlük. Diğer kategorilerde tekliflerinizi bekliyorum. Başta Kaan abi, Ali Konovic, ben de seninle aynı kanalda çalışıyorum. Elimiz kolumuz uzanıyor. Bir yardımımız dokunur. Bu arkadaşlarımdan teklifler bekliyorum.
Peki diğer sonuçlara tabii ki değinecek olursak hani bazılarının üstünden geçeriz. Ruhat Akkuş geçen haftanın flash takımı Single Malts'ı yedi iki ile geçti.
Hı hı.
Emre Gürkaynak yedi iki kazandı ozancan Sülüm karşısında ki Ozancan gerçekten her açıdan zor bir sezon bekliyor ozancan Sülüm severleri. Geçen seneki kadroların çok gerisinde. Alex Maric ve yani Ali Konavic ve Emre Özcan berabere kaldılar. dört dört. Ve daha Team Fero sıkıntıda.
Team Fero sıkıntıda.
Ama senin eşleşmene geçelim Orkun. Ee, sen de Erman Yaşar'ı beş dört mağlup ettin ve bir kimlik değişimine gittin bu hafta ile birlikte. E, profil fotoğrafında Sadettin Teksoy var.
Evet. Çok severim. Yani e, severdim mi demek lazım. Hani sonuçta programların üzerinden geçti epey. Hep söylediğim bir şeydir. Keşke Saadettin Teksoy'un programlarını ve sevgili Yıldo'yu bugünlerde yaşayabilseydik. Bu dönemde. Yani pek Yıldo için mümkün olmazdı belki ama. <laughs> Bu, o programların günümüze ışınlanabilmesini isterdim. Ee, ben biraz yani kadromun daraldığını gördüğüm bir haftayı geride bıraktım. İşte Lauri Markkanen'in sakatlığı, Isaac Okoro sakat, Obi Toppin sakat, çaylak diye aldık. Herhangi bir katkı vermediler. Ee, ondan sonra bir maçta George Hill oynatılmadı vesaire vesaire.
Ki George Hill'le alakalı.
<laughs> Oynatılsaydı.
Ulan o ortalamaları oyn- yani benim söylediğim doğrultuda gidiyor. Eric Bledsoe'yla biraz buzlar eridi. O güzel bir gelişmeydi. Sonuçta ben kimseyle... Şimdi Eric Bledsoe'yla sezon tamamlamayabilirim. Ama ikimiz de N B A camiası içindeyiz. Ee, küs ayrılmamak gerekiyor. Hani yollar ayrılacaksa bile en azından soğumamak gerekiyor. Eric Bledsoe'yla iki maçtır biraz buzların eridiğini görüyoruz. Ee, Erman'ın da mücadelesine saygı duyuyorum. Tabii onun da kadrosu biraz daraldı. Bir de Derby House'dan seçim yapıyor Erman geçen haftada <laughs> konuştuğumuz gibi.
<laughs>
Erman boşluğu tamamladı mı? Bir fazla, yani bir eksik oyuncusu vardı.
Aynen.
Evet, evet.
Takıma mesaj.
Ja Morant'i injury liste aldı. Birini, o da Lake, bir de ilginçtir. F A'den aldığı oyuncu Lakers'lı değildi.
Ben Erman'ın senden dört kategori alabilmesine şaşırdım.
Abi e, evet şey dün tabii Stephen Curry'nin, gerçi Stephen Curry o kadar patlamasa da sayıyı alacaktı da e, bugün ses kaydı atmış maç şeyi eşleşmeyi beş dörde getirmenin keyfiyle son anlara kadar büyük heyecana sahne oldu falan filan diye bana seriyi anlatıyor sabah sabah. Dinledim ben de. <laughs> Yani güzel bir mücadele oldu ama tabii takımın eksiklerinin de farkındayım. Bu galibiyetler, ilk hafta, ikinci hafta aldığım galibiyetler gözümü boyamıyor. İnşallah ben de yani uygun takas fırsatları bulabilirsem, herkes bulamıyor malum. Ben de takas yapmak isterim.
Peki burada kimin eli kimin cebinde bölümümüze geçelim. Ee, yani çok fazla değişim oluyor tabii ligde. Takasları konuştuk. Ama e, bugün itibarıyla hani tekrar add drop açıldıktan sonra hakkı bitenler e, kullandılar. İşte e, Buğra Balaban'dan önemli iki hamleye görüyoruz. Payton Pritchard ve Facundo Campazzo. Yani bu artık bir yakarış. <laughs> Yani bu bu bir hamle değil. Bu
Bu <laughs> doğan belli, duyan belli.
ve e, Kaan Kural da e, çok değil, çok kısa bir süre önce takımına kattığı e, Raul Neto'yu yere atarak aslında takasta e, aldığı oyuncuya nasıl baktığına dair de net bir cevap vermiş oldu.
Ben Onur Erdem'in hafta içerisinde yaptığı e, iki transfere çok takıldım. Yani o kesişim noktası da Killian Hayes. Killian Hayes'i hafta başında F A'den aldı.
Bir denedi.
Muhtemelen alırken çok böyle kendi kendine gaza geldi.
Aynen.
Ulan Killian Hayes, draft'ın yedinci sırası işte bilmem bırakılır mı buraya.
Yer.
Tamam uçuşa geçeriz falan diye. yedi gün kalmadı Killian Hayes takımda. Svi Mykhailiuk karşısında. Yani Mykhailiuk da tamam iyi şutör, sana eli ısındığında haftada ne bileyim on on iki üçlük de getirebilir de yani Onur Erdem'in o şeyi e, hissettiğini ben de hissedebiliyorum.
Yani ısındı.
Ya Killian Hayes şu anda dünyada bir kişinin fantezi kadrosunda. Ee, Uğur Ozan'ın ismi açıklamak ister misin?
Ya ben hani yapmak istemiyorum bunu. Sen yaparsan...
Yap.
Yo ya.
Re, yani şu an Killian Hayes'in kadrosunda, yani bu arada Killian Hayes hakikaten son maçta iyi oynadı Boston'a karşı. Yani bir toparlama var hücumda, en azından şut sokabildi.
En azından dağılmadı.
Ee, Kevin O'Connor şu anda Killian Hayes'i kadrosunda bulunduran tek fantezi oyuncusu.
Evet. Ben kişisel bağlarım sebebiyle burada çok fazla bir şey diyemedim ama gerçekten geçen seneki mock draft'ı hatırlayanlar birinci sırada Killian Hayes'i...
Yok, mock draft'ta değil, şeyde.
Yazı yazdı
E,
Hayır ki Ringer'daki mock draft'ı işte.
ekstra.
o mock draft değil abi. Yani senin an-, dediğini anladım da şey ne derler? Yani en iyi oyuncular listesi. Birinci seçilecek demedi ama bence en iyi draft'ın en iyi oyuncusu Killian Hayes dedi.
Yani sonuçta şey Ringer mock draft diye girdiğinizde, draft guide diye girdiğinizde bu hani otuz kişilik yani ilk turu düşündüğünde tepede Killian Hayes var.
Hı hı.
Ben onu hani söyledim ama hani o perspektiften bakarsak da hani direkt çatıya, potansiyele bakıyorsan o zaman da Pokusevski yani. Hani Pokusevski'yi bire yazacak yüreğin yok. Yok yüreğin.
<laughs> Yazma yazma.
Yani, Kill... <laughs> yani yazmaz.
Ayıp ediyorsun, takipçimizdir.
Ama Killian Hayes'i evet.
Sevgili Kevin, selam.
<laughs> ee, peki yani zaten e, takaslar olmaya devam edecek gelecek haftada muhtemelen. Kaan Kural her ne kadar biraz yavaşlayacağını e, söylese de e, evet kadrom ama bu haftanın sonucuna göre bence o şekillenir.
Kadrom tamam dedi bana az önce, programdan önce. Bir e, hamleyi daha söylemek isterim. Ruhat Akkuş yine bu hafta çok sert bir hamle yapmış Kaan abiyle takasından önce. Talen Horton Tucker'ı bırakıp JaMychal Green'i almış. O da yani Keldon Johnson hamlesiyle fantezinin bu sene açık ara en iyi hamlesini yaptı F L'den.
Evet.
Ama daha sonrasında bakalım o reputasyonu karşılayacak mı?
Kendisi draft öncesinde zaten kampa da girmişti. Yanlış bilmiyorsam. Yani çok ciddi yaklaştığını gösteriyor ki sonuçları da yansıdı.
Evet.
Hani Kaan Kural'ın bu kadro revizyonu içinde biraz şeyi hatırlattığını söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin transfer harekatına benziyor. Bu takım nasıl transfer yapacak, bu ka-, takım nereye varacak denirken Kaan Kural,
Anadolu kulüplerini.
Alo Ali ben Kaan abin formülünü devreye soktu. <laughs> Yani hayırlı işler.
Evet yani temiz, son olarak herhalde bir dilekle e, kapatmak daha doğru olur. Yani temiz bir lig istiyoruz e, her şeyden önce. Yani Kaan Kural'ın kadrosunu tamamlamış olduğunu söylemesi tabii güzel bir haber. Ama e, sürecin bu üç kişi de, yani İnan Özdemir bugün burada bir konukmuş gibi gözükebilir ama İnan'ın tırnak içinde bizden olduğunu e, biliyoruz.
Evet.
E, İnan'ı tabii ki, tabii ki İnan Özdemir'e bundan sonraki Amerikan mutfaklarda başarılar e, diliyoruz ve bu programın sonuna geliyoruz.
Söylemleriyle de destekledi. Evet, son bir şey söyleyeyim. Şimdi Siz de paylaşıyorsunuzdur. Biz bu programdan sonra, başladıktan sonra anamızın babamızın yüzüne bakamaz hale geldik. Programın ismi, konsepti, hani açıklaması zor bir konsept sonuçta, fantezi diyorsun.
Tabii ki. Tabii.
İnan'a az önce bir telefon geldi. Programa gireceğim diyor. Ne program olduğunu söyleyemiyor telefonda yani.
Söylemedi. <laughs> İsmini söylemedi.
yirmi dakika sonra arayayım sizi diyor.
Normalde
Hani söylese ne, nasıl anlaşılacağı belli değil. O yüzden şey, e, hani bu yükün altına girdik, en azından temiz bir lig olsun.
İnan teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geliyoruz. Gelecek hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sprite sundu.